İnsanların iki ihtimali vardır. Ya baba parası yiyordur ya da aslında siyasi bir davası vardır. Yani bu feminizm olabilir, solculuk olabilir, Kürtçülük olabilir, Gülencilik olabilir, hiç fark etmez. Siyasi davasına bir araç olarak gazeteciliği kullanıyordur. Yani gazeteciliği suistimal ediyordur aslında. Aktivizm duygusuyla yapıyordur, vatan kurtarma duygusuyla yapıyordur. Bu ikisi de, yani gazeteciliğin bir tuzu kuru mesleği olması da, gazeteciliğin adanmış aktivistlerin uğraşı olması da birbirinden rezil iki seçenek. Buradan hızla çıkmamız lazım. Bunun bir meslek olduğunu, gazeteciliğin bir iş, medyanın bir sektör ve bizim yaptığımız şeyin de bir meslek olduğunu kabul edip bu romantize etmekten mesleği, işte kahramanlaştırmaktan gazetecileri falan çıkmamız lazım. Kahraman gazeteciler işte Ayşe, Fatma, Ahmet Şık, Kadri Gürsel falan. Ya bunlar bizim yirmi dört bin kişilik sektörümüzde on kişi. Bu bir sektör, sayfa tasarımcısından işte Dersim'deki temsilcisine, çaycısından şoförüne devasa bir ekonomiden bahsediyoruz. Ama gazetecilik toplantılarında hep şu konuşuluyor ya. İşte namusluluk, işte iyi insan olmak, dürüstlük. Ben boks yapıyorum. Gerçekten Ceren de şahidim, şahidim var dışarıda şimdi ama Ceren de Kurtuluş'ta birkaç kere bizim antrenmanlara geldi. Onun da bir iki denemesi oldu boksta. Bilmediğimiz yeni bilgiler öğreniyoruz. Ben boksör müyüm? Yok. Ringe çıksam ağzımı burnumu kırarlar değil mi? Peki ayırt edici şey ne yani? Her boks yapan boksör oluyor mu? Çünkü birisi meslek. Her haber yazan, fikri olan, tweet atan, YouTube yayını yapan, işte bir blog açmış insanlar gazeteci değiller. Ancak yani biz Avrupa Gazeteciler Birliği'ni şöyle tanımlıyoruz. Ancak bu işi meslek olarak yapıyorsan ve aylık gelirinin yüzde ellisinden fazlası medya işinden geliyorsa, bakın kriteri nasıl koymuşuz? Para kazanmak. Şimdi bu kısır döngü meselesi, işte para kazanamayan medyalar, iyi maaş veremiyoruz. İyi maaş veremediğimiz zaman ne oluyor? Ee, en iyi, en parlak çocuklar gazeteci olmuyor. En parlak çocuklar gazeteci olmayınca ne oluyor? Ürün kötü oluyor. Ortaya çıkan ekmek kötü, küflü, bayat, bilmem ne. Bu sefer müşteri, bu lafı kullanmakta hiç beis görmüyorum. Okur, kullanıcı, izleyici tatmin olmuyor. Mal kötü. Sizin var mı yani ben Türkiye'de şu gazeteyi alıyorum para verip ve çok memnunum ya. Yani iç politika sayfasından spor sayfasına, yorumlarındaki e, derinlikten, analizlerindeki derinlikten sayfa tasarım beni gerçekten tatmin ediyor ya. Huzur içerisinde bu parayı veriyorum dediğiniz bir yer var mı? Varsa ne mutlu onlara.
Duyamadım.
Tunceli
<laughs> Tunceli Emek Gazetesi. Gördüm, iyi bir gazete. Yıllardır takip ediyoruz. Şimdi tatmin olmayan okur dolayısıyla para da vermiyor. Zaten para vermediği için gazete satışlarını ulusal düzeyde bile üç bin, beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin falan filan rezillik yani. Yani bir şey kağıdın üzerinde mürekkep lekesi var diye değerli olmuyor, kutsal olmuyor. Bu ürünün okuru tatmin etmesi lazım ki para versin. Bu kısır döngüyü bir yerden kıracağız. Nereden kırabiliriz diye uzun uzun düşündük. Dedik ki bir kere ürünün kalitesini arttırmamız lazım. Ve ondan sonra da satmamız lazım. Dedi, belirtti, diye konuştu, şeklinde konuştu, altını çizdi, üstünü çizdi. E bu da haberdir falan. Yani böyle ya, Mustafa Kuleli geldi, işte Munzur Press'in toplantısında dedi, belirtti, diye konuştu, şeklinde konuştu, altını çizdi, üstünü çizdi. Şimdi buna kim niye para versin yani? Katma değer nerede? İşte o yüzden bir kalite sorunumuz olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de ciddi para kazanan ve kendi kendini çeviren birkaç örnek var. Oksijen, Türkiye'nin en pahalı gazetesi, yirmi lira ve kırk binin altına hiçbir zaman düşmüyor tirajı. Dünya Gazetesi, ekonomi haberleri yapıyor biliyorsunuz. Hem abonelik tarafında hem satış tarafında kendi kendini çevirecek bir noktada. Neden? İçinde hiç şey yok, laf salatası yok, gerçek bilgi var. Para eden bilgi var. Aydın borsasında pamuğun ne kadar olduğu ve ne kadar olacağına dair ilgilenelim, ilgilenmeyelim birilerinin ilgisini çeken bazı bilgiler var. Dolayısıyla bizim mesleğin en başlarına dönüp bence ürünün kalitesine, burada mikrofon oldular, sesim fazla geliyor. Ürünün kalitesine odaklanmamız lazım. Bunun etikle de bir ilgisi var. Yani bu kalite sorunun devamını biz gündeme getiriyoruz. Etikle ilgili de şöyle bir bağlam vereyim size. Başka bir iş yapmak için gerekli becerilere sahip olmayan bir vatandaş, bir kişi düşünelim. Yani gazeteci olmuş ama zaten başka bir şey olamazmış. Şu anda da kötü yapıyor. Bu kişi işini kaybetmemek için, mevcut işini, o beş bin, altı bin, yedi bin lira aldığı işini kaybetmemek için vallahi her şeyi yapabilir. Belediyeden para da alabilir. Birini, birine şantaj yapıp haberciliğini, sözde haberciliğini kullanarak şantaj yapıp para da isteyebilir. Etik meselesini biz şeye mi bırakacağız? Bazı insanların iyi olmasına, bazı insanların kötü olmasına vicdan tesadüfe mi bırakacağız?
İyi gazeteci zaten etik iş yapar değil mi? Ama ancak o nitelikleri varsa, dile hakimse, haberi kokluyorsa, katma değerli ürün üretebiliyorsa zaten diğer yollara tevessül etmez ki. İyi para kazandığı ideal dünyadan bahsediyorum. İyi gazetecinin iyi para kazandığı ideal dünyada. Dolayısıyla bu içine, içinde şu anda debelendiğimiz e, bataklık etik sorunlar da doğuruyor. İşte ahbap çavuş ilişkileri, siyasetçilerle girilen ilişkiler, iş insanlarıyla girilen ilişkiler vesaire. Bunların karşısında önerimiz profesyonelleşme ve kurumsallaşma. Gazetecilerin gazetecilik ideolojisiyle yeniden endoktrine edilmesi diye özetlediğimiz, böyle başta korkutucu ve Sovyetik gelen bir varsayımımız var. Yani sadece gazetecilik için gazetecilik, davamı haklı kılmak için, Erdoğan'ı indirmek için, işte belediye başkanını tehdit etmek için değil. Demokrasi mücadelesiyle gazetecilik ilişkisi bazen yanlış anlaşılıyor. Ya zaten iyi gazetecilik yaptığın zaman demokrasiye hizmet ediyorsun. Senin ayrıca Erdoğan'ı indirmen gerekmiyor. İşini iyi yap. Zaten demokrasinin sen bir parçasısın yani. Denetlemeyi yap siyasetçilere vesaire. Buralara geri dönmemiz gerekiyor. Dolayısıyla tek bir cümleyle özetlemek gerekirse, işleyen bir gelir modeli yoksa, kurumsallaşmış bir medya yapısı yoksa, idari tarafıyla birlikte, insan kaynaklarıyla, personeliyle birlikte yoksa, bağımsız, kaliteli ve sürdürülebilir bir habercilik mümkün değil. Gelir modeli kısmına gelince, ben birazcık dolaşıyorum görevim gereği Avrupa'daki toplantılarda. Bütün Avrupa bununla yankılanıyor. Gazeteciliği kim finanse edecek? Haber üretimini kim finanse edecek? Bunun çözümü böyle bir formül halinde bulunmuş değil. Birkaç gündür konuşuyoruz. Kamu, Türkiye'deki örneğiyle Basın İlan Kurumu bir parçasıdır. Okur bir parçasıdır. Bağış, ödeme duvarı, reklam muhakkak. Çünkü bu reklamı özellikle vurguluyorum. Bazıları çok şey. Okura dayanalım, okura dayanalım, okura dayanalım. Okura dayanalımın kötü yanını söyleyeyim ben size. Okura çok fazla dayanırsanız çıkar okur der ki ya bu Bir Gün Gazetesi'nde Ahmet Tulgar niye yazıyor ya? Buna döner iş. Çünkü der ki ben patron benim. Patronun kimse olmaması lazım. Yani okur da olacak, reklam veren de olacak, sermayedar da olacak, fon da olacak. Yani bu hibrit birkaç kaynaktan beslenen modellerde ancak tam bağımsızlık sağlanabiliyor. Bu böyle bir ipin üzerinde dengede kalmaya çalışmak, dengede yürümek gibi bir şey. Ne devlet bize para versin gazetecilik yapalım da sadece oluyor, ne sadece patron sermayedarla oluyor. Kaynakları çeşitlendirirsek ancak, bu aynı hükümetler gibi eskiden Çok parçalı koalisyonlar vardı arkadaş, genç arkadaşlarımız hatırlamaz işte böyle. D Y P, D S P ve işte şey M H P falan böyle üç partili, dört partili koalisyonlar oluyordu. O koalisyonlarda gazeteciler daha rahat ediyordu çünkü tek monoblok bir hegemonik güç yoktu ortada. İşte gelir modellerinde de böyle sadece bir yere dayanmayınca ha tamam reklam verenle ilişki mi bozuldu? Okey, okur var. E, okur, e, okur istiyor diye de her şeye evet demeyeceğiz, popülizm yapmayacağız. Ama aynı zamanda kamu da var, ama aynı zamanda fonlar da var falan filan. Bu özgürlüğü getiriyor bize. Dolayısıyla tek bir formül olmamakla birlikte şu kesin. Satılabilir bir ürün olmadığı müddetçe bu sözlerin hepsi çöpe gidiyor. Çünkü ürün kötüyse ne okur para veriyor, ne reklam veren para veriyor. Bugünkü acıklı halimize geliyoruz. Kurumlar önemli. Kurumlar aynı zamanda bir denge ve denetleme mekanizması. Sosyal ağlardaki tek tek kişilerde de yine o kişinin yanılıp yanılmaması, iyi insan ya da kötü insan olması, kafasının bozuk olup olmaması gibi şeylere takılıyoruz. Ve sonuçta beşer şaşar yani. Ama kurumsal yapı şöyle bir şey. Tamam, ben o gün kötüydüm ya da kötü niyetliydim. E üstümde editör var. Editörün üstünde yazı işleri müdürü var. Yazı işleri müdürü genel yayın yönetmeni var. Kurumsal yapılar bunu sağlıyor. Kurumsal yapılar bir gazetecinin yetişmesi on on beş sene. Bir okul oluyor da onları yetiştiriyor. Ya da yan masandaki arkadaşınla, meslektaşınla fikir teatisinde bulunuyorsun. O yüzden bu atomize olmuş işte tek tek YouTuber, tek tek sosyal ağ gazetecisi tırnak içinde falan ee, bana çok riskli geliyor. Ben geleceğin medyasının da gelir kaynakları çeşitlenmiş olsa bile yine established diyorlar, kurumsallaşmış yapılardan çıkacağını düşünüyorum. İnternet üzerinde de olsa. Lütfen buyurun.
E, bunun bir avantajı olduğu kadar bir dezavantajı da var.
Var.
Yani fazlasıyla herkes bundan muzdarip olan gazeteci arkadaşlarımız da vardır. Yani genel yayın yönetmeni ya da editörün bahsettiği haberi yapmadığınızda yani ortaya bir özgürlük meselesi de oluyor. Çünkü işte az önce bahsettiği Fatih Portakal'ın neden bu sektörü bıraktığını ve İzmir'e döndüğünden bahsetti. Hikaye buradan kopuyor ve e, tercihi de bence en doğru karar diye düşünüyorum bireysel olarak.
Kadri Gürsel Birikim dergisinde bir şey yazmıştı. Ee, ekmekler, Oktay Akbal'ın öyküsünde var ya, önce ekmekler bozuldu sonra her şey. Ekmek bozuk. Hepimiz de bu ekmeği yedik. Yani geçmişin ana akım medyasını söylüyorum. Kimimiz tamamını yedi ve zehirlendi. Kimimiz bozuk yerlerini kazıdı, yedi falan filan. Ama ekmek bu. Şimdi ekmekler bozulduysa iki seçeneğin oluyor. Ya diyorsun ki hayır ya ekmek yemeyelim komple. Ya da ulan iyi kötü yani, yani bakkala kızabilirsin. Daha iyi ekmek yapmaya çalışabilirsin. Şimdi <laughs> bazı ekmekler bozuldu. Ekmek yemekten bir süre uzak kaldık. Ama ekmek üretiminin kendisi kötü bir şey değil ki. Biz yeniden o kurumlarda iyi ekmek üretebiliriz tarafındayım ben. Caner Tuna.
Sabah sana Ee, Bizim konuşma esnamızda siz yoktunuz. Aslında ben de benzer bir şeye değinmiştim. Kurumun şöyle bir getirisi de var. Türkiye'de ve dünyada aynı gün içinde çok fazla şey oluyor. Ee, her yere tek bir kişinin gazetecilik yetisiyle yetişmesi söz konusu değil, mümkün değil. Kurum aynı zamanda işleyen bir makina şeklinde temsilcileriyle, muhabirleriyle veya işte e, beraber çalıştığı yerel bazı gazetecilerle birlikte daha geniş bir resmi de kapsayabiliyor. Fatih Bey'i dinledim. Kendisiyle alanda beraber de çalışmıştım. Bir tercih söyledi. Gayet saygı duyulacak bir tercih ama e, hangi olayı İzmir havzası dışında bizzat takip edip özgün bir içerik üretiyor veya üretebilmeye e, lojistik veya maddi olarak kaynağı var. Onu, onu da düşünmek lazım. Yani yorumculukla muhabir temelli haberciliği ayır.
Yüksel'in dış haber bazı yerlerini kesip ekmeği o kısımdan yiyordu. Ve o modelle Dersim'deki e, Doğan Haber Ajansı muhabirine de bu zamana göre daha iyi para veriliyor muydu, verilmiyor muydu? Ne oldu geldiğimiz yerde? elli lira telif, yüz lira telif, yüz elli lira telif, telif. Çünkü gelir modeli olmazsa işte bu olur. Ana akımın çok sevdiğimizden kara kaşına kara gözüne değil, bu bir model meselesi. Kim verecek parayı? Birileri gidecek bayiye iki buçuk lirayı verecek, o gazeteyi alacak ki Tunceli'deki ablamız, abimize de birileri telif ödesin. O yüzden böyle hani bir gelir modeli üzerine konuşuyoruz.